Karga. Tüttü yap bakalım. Hadi tüttü yap. Tüttü. Düşüyor musun? Dilay düştü mü? Tüttü yap. Bir alo yapsana.
Ayo.
Baba. İyi misin de. Hadi alo yap.
Ayo.
İyi misin?
İyi.
Ben iyiyim. Hadi yap alo. Alo. Alo de.
Aviki. Aviki.
Dede. İyi misin? Hoppa, Dilay düştü. Ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun? Top oraya mı kaçmış? Al topu.
Baba. Baba.
Basket yap.
Baba.
Baba işe gitti.
Baba.
Akşama gelecek. Sandalye, evet. Babanın sandalyesi. Aferin sana. Evet, babanın sandalyesi. Hadi bir basket yap.
Geliyor.
Evet, o da Dilay'ın sandalyesi. Anneninki nerede? Annenin sandalyesi nerede? Annenin? Yok mu? Yok. Ne çok düşündün. Bir basket yap. Evet, o annenin. Aferin sana. Ve basket. Nereye gidiyorsun? Dilay, bir Emre desene.
Evet.
Sen Emre ile ne yapacaksın? Kart mı?
Kart.
Kartla oynayacaksın.
Ne? Ve basket. Kim gelecek? Kim gelecek? Dede gelecek. Dede ile tavşana mı gideceksin? Gel. Hadi bir hop hop yap bana. Hop. Ne geldi? <laughs>
God,
Hadi bir şarkı söyle. Benim, hadi beraber söyle.
God, God,
Küçük kurbağa.
God, God.
Ha? Kartlarla oynayacaksın Emre gelince, tamam mı?
Ochi,
Biz bugün Nergis'i göreceğiz. Nergis de?
yani,
Başka kimi göreceksin bugün? Çocukları görecek misin?
Ochi,
Ne istiyorsun? Bak mama yapıyorlar televizyonda. <laughs> Evet. Peki bir kaydırak der misin?
God, God,
Sen kaydın mı bugün? Hadi aloyu al, alo de. Nerede telefon? Mama seyrediyor Dilay. Hadi şarkı söyle benimle. Küçük kurbağa. Hadi. Küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok.
God,
Kuyruğum.
God,
Kart biraz ama Emre gelince kart. Küçük. Hadi söyle Dilay. Küçük kurbağa.
go,
Küçük kurbağa.
go,
Kuyruğun nerede? Hadi. Küçük kurbağa. Küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Yüzerim derede. Dilay mama yapanları seyrediyor.
Mama,
Evet mama. Bye bye.
Two.
Kimi bekliyoruz? Kim gelsin? Emre mi gelsin?
Good.
Kart oynayacaksın Emre ile.
Yellow.
Evet Dilay. Hadi bir alkış yap. Alkış Dilay'a.
Ayı.